Maruf'u Kerhi. Maruf bin Firuz, İranlı bir ailenin çocuğudur. Annesi ve babası Hristiyandır. Onun da kendileri gibi dindar bir Hristiyan olmasını çok isterler. Kardeşleriyle birlikte kilise mektebine gönderirler. Maruf farklı bir çocuktur. Mutidir ama öyle her anlatılana boyun eğmez ve gönlüne yatmayan şeyi kabullenemez. Nitekim baba, oğul, Ruhül Kuds üçlemesini içine sindiremez. Bu konu üzerinde çok düşünür ve sorduğu sorularla rahibi bunaltır. Aldığı cevaplar yeni izahlara muhtaçtır ve sadece sorularını çoğaltır. Rahip bu çocuğun karşısında izahlarının basit, mantığının sığ kaldığını hisseder. Disiplini sağlamak için onu konuşmaktan men eder. Ama zeki çocuk ne yapar yapar, sözü mevzuya getirir. Rahibe göre tek çözüm kalır, dayak. O da öyle yapar. Maruf'u ibreti alem için falakaya çeker. Yoruluncaya kadar döver. Şimdi Maruf'u evde yeni sıkıntılar beklemektedir. Zira babası gibi saf insanlar bir rahibe kafa tutulabileceğini düşünemez ve böyle bir cürmü işleyeni de affetmez. Yaşadığı bu durum karşısında Maruf bir an kendini çok yalnız hisseder. Alır başını, uzaklara gider. O devirde yokluk, kıtlık vardır. Hayat herkes için zor ama evini terk eden bir çocuk için daha zordur. Niye öyle yapar bilinmez. Küfe'ye yönelir. Hava sıcak, yollar dikenli ve taşlıdır. Elbiseleri ipliklenir, çarıkları parçalanır. O yıllarda yolcular mescitlerde mola verirler. Hem namaz kılar hem de bir miktar dinlenirler. Müslümanlar yolcu duasının makbul olduğuna inanır, misafirlere ekmek, şerbet ya da meyve ikram ederler. Sofralarına oturanlara meşreplerini ve mezheplerini sormazlar. Kim olsa koluna girer, lütfen buyurun derler. Bu karşılıksız hizmet Maruf'u çok etkiler. Artık sadece mescitlere sokulur. Kah hasır üstünde uyur, kah sofralarına oturur. Küçük çocuk yorucu bir yolculuktan sonra Küfe'ye varır. Yine gözüne kestirdiği bir mescide yaklaşır. Şadırvanda elini yüzünü yıkar ve artık bitmiştir. Eğer içeride bir kuytu bulabilir ve azıcık kestirebilirse kendini iyi hissedecektir. Sessizce girip bir köşeye çekilir. O sırada sevimli bir zat talebeleriyle ders yapmaktadır.
Nur yüzlü alim sanki kendisini anlatır. Kim Allah'tan yüz çevirirse Allah da ondan yüz çevirir. Ama kim Allah'ı Celle Celaluhu arzular ve ona koşarsa Rabbimiz ona rahmetiyle cevap verir. Bu sözler Maruf'a çok tesir eder. Nasıl etmesin, o zat velilerin önderlerinden İbn Semmak Hazretleri'dir. Maruf çekildiği kuytuda için için ağlamaya başlar. Ya Rabbi der, sen beni benden iyi biliyorsun. Sana kavuşturacak yol neyse onu nasip eyle. İşte tam o sırada İbn Semmak Hazretleri susar. Ortalıkta uzunca sayılacak bir sessizlik olur. Mübarek birden etrafına bakınır ve İran'dan gelen genç de kim diye sorar. Cemaat dönüp Maruf'a bakar. Maruf ayağa kalkar. İbn Semmak merhaba der. Merhaba ey Rabbini arayan. Merhaba ey Allah'ın muhabbetine mazhar olan. Kucaklaşmaları o kadar hislidir ki Maruf da büyük veli de birlikte ağlarlar. İbn Semmak çocuğu bağrına basar ve sen rahibe ve babana aldırma oğlum. Dua et, onlar da kurtulsunlar. Maruf hayretler içindedir çünkü başından geçenleri kimseye söylememiştir. İbn Semmak onu elinden tutar, Ehli Beyt'in büyüklerinden İmam Ali Rıza'nın yanına götürür. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem nurlu torununu görünce zerre kadar acabası kalmaz. Bütün tereddütleri eriyip gider. Büyük bir teslimiyet ve tarifsiz bir aşkla kelime-i şehadet söyler.